Onu yersen bir daha ağzına koyamazsın Zümra. Haberin olsun.
Efe gel.
Uy. Biz çiçecik kedileri seviyoruz.
Dondurma değil.
Evet.
Bende bir şey yok. <laughs> Şey, araba falan ezecek onu şimdi.
Uy. Anne elimi ısıracak he. Elime doğru geliyorlar. Ben de
Ay.
Hey. Anne dondurmayı tutuyor. Bak tutmaya çalışıyor.
Aa, nasıl çekiyor bak bir de. Koparamadı.
Bir tane daha geliyor. Dondurma el düştü yere. Ben dökeyim buraya yesinler.
Yeri nerede? Getir bunu da.
Zümra.
Bir tane daha.
Aa, anne çok minnacıklar. <laughs> Bastı. Anne benim benim bacağımı yem sanıyorlar.